Herkese selam, ben Aylin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Haziran ayı boyunca kullandığım birkaç tane üründen bahsedeceğim. Birçoğu favori ürünüm ama bir tanesi de memnun kalmadığım bir ürün oldu. O zaman hazırsanız hemen ürünlere geçelim. İlk olarak en favori ürünümle başlamak istiyorum. Bu Doktor Savon'un kişiye özel şampuanı. Ben bunu ilk olarak Cansu Denge'nin kanalında görmüştüm. Onun videosunu izlemiştim. O sıralar ben Bioxcin kullanıyordum. Çünkü mevsim geçişlerinde çok fazla saçım dökülüyor. Evet, Bioxcin saç dökülmesini engelliyor ama saçı çok fazla kurutuyor. Bu yüzden de yeni bir şampuan arayışındaydım. Cansu'nun videosunda bu şampuanı görünce internete girip bir araştırayım dedim. Bu şampuanın içeriğini kendiniz belirliyorsunuz. Ben dört tane içerik belirledim. Böyle tüplerde geliyor. Bu dört tüpü büyük tüpe diyeyim aktarıyorsunuz ve çalkalayıp kullanıyorsunuz. Benim içeriğim kırık onarım, güçlü kuvvetli saçlar, saç dökülmesini engelleme ve saç kökü besleme şeklindeydi. Gerçekten ilk kullanımdan itibaren ben etkisini gördüm. Çok işe yarıyor. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir ürün. İkinci ürün ise bunu Haziran ayında keşfetmedim ama hani yıllardır kullandığım bir ürün ama yaz aylarında daha çok elim gidiyor. Daha çok bakım yapıyorum ben saçlarıma. Bu da H C'nin H C Complex diye geçiyor. Birçok yağın karışımı olan bir yağ karışımı diyeyim. Yani bunu beş senedir falan kullanıyorum. Bu yağ hem saçları daha hızlı uzatmayı vaat ediyor, hem saç dökülmesine etki ettiği söyleniyor. Gerçekten ama bence etkili yani. Benim saçlarım normalden hızlı uzuyor. Hani bu genetik de olabilir. Zaten yavaş uzamıyordu ama onun da etki ettiğini söyleyebilirim. Üçüncü olarak uygun fiyatlı bir üründen bahsedeceğim sizlere. Bu gratislerde satılan yeşil çay özlü bir maske, yüz maskesi. Eğer ki cildiniz kuruysa, ki şu an hani deniz güneşte çok fazla kuruyor ciltler, neme ihtiyaç duyuyor. Bu da bence bir numaralı nem bombası diyebilirim. Maskeyi çıkardıktan sonra yıkamıyorsunuz, cilde yediriyorsunuz ve de çok güzel bir ışıltı da katıyor. Bence fiyatından fazla bir performans sağlıyor. Denemediyseniz bir şans verin derim. Dördüncü olarak favori ürünüm Lancome'un La Vie Belle adlı parfümünü duymuşsunuzdur. Bu onun kremi. Ben şeyi parfümü alırken bu krem yanında hediyeydi ama ben normal parfümlü bir krem sanıyordum. Ama hani bir denedim. Çok güzel bir ışıltı katıyor cilde. Sahile giderken, işte akşam dışarı çıktığınızda vesaire çok fazla yani memnun kalabileceğiniz bir ürün. Hem kokusu hem cilde verdiği ışıltı mükemmel. Zaten bilmiyorum görüyor musunuz ama şurada falan yani hani bitmek üzere. Ben çok fazla kullandım. Çok da memnun kaldım. Bir tane daha almayı düşünüyorum açıkçası. Çok güzel bir ürün. Son ürünüm ise hiç memnun kalmadığım bir ürün. Hani bu markayla, yani bu markada yakışmayan bir ürün bence. N Y X'ün bu yüz yıkama jeli hiçbir şekilde e, makyajınızı temizlemiyor. E, yani yıkayıp böyle yüzünüzü tonikledikten sonra bütün o makyaj kalıntıları e, pamukta, yani işte B B kremden tutun da, ben çok fazla fondöten kullanmıyorum. B B kremden tutun da işte bütün allığınız falan hepsi e, pamukta oluyor. O zaman hani sen ne işe yarıyorsun diye soruyorum. <laughs> Ve bunu ancak sabah işte ritüellerine koyabilirsiniz. Yani uyandıktan sonra işte yüz, yüz yıkama bölümüne ekleyebilirsiniz. Bence akşam makyajını, yani akşam için hiç uygun bir ürün değil. Bu ürünü kullananlarınız, memnun kalanlarınız varsa aşağıda bana yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Çünkü bilmiyorum, ben hiç memnun kalmadım. Benim anlatacaklarım, yani söyleyeceklerim Haziran ayı boyunca kullandığım ürünler bu şekildeydi. Başka da bir şeyim kalmadı, söyleyeceğim bir şey kalmadı sanırım. O zaman videoyu kapatabiliriz. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.